Ya.
Oğlum bir durun ya. Başım şişti.
Dur anne.
Ha bak Yunus abin izle.
Abi sen böyle atıyorsun.
Yunus Emre, Metin Ali.
Al izle.
<laughs>
Oha! O nasıl
Of.
Dur anne at.
sallamaydı?
Oğlum başımı şişirdiniz sabahtan beri ya.
Ya anne dur.
Ne yapıyorsunuz ya?
Yunus abini izle.
Toplasanıza şu kalemlerinizi.
Anne elleme ya.
Anne dur dur.
Anneciğim, anneciğim başım şişti ama ne yapıyorsunuz siz? Tüm evi dağıttınız.
Tutturacağım.
Yunus Emre, Metin Ali. Oğlum sürekli yere yere de düşüyor bunlar ya.
Girmiyor, girmiyor.
Bir saniye bir dur.
Arada sen de giriyor ben.
Ya bir durun, bir durun, bir durun.
Anne ya.
Bir durun. İkiniz de bir durun.
İşimize karışma.
Anne.
Oğlum başım şişti ya.
Yarış yapıyoruz.
Ama gerçekten sabahtan beri at at bir de girmiyor buna.
Anne hayır ya. Anne koyma. Ya tamam sen kulaklarını kapa duymazsın.
Oğlum nasıl kulaklarımı kapatayım?
Anne kapa sen kapa.
Oynamasanız.
Hadi kaparsın kaparsın.
Bak oyunumuzu bölüyorsun şu an.
Anne bak.
Bir şey soracağım. Bu ne kadar sürecek peki?
Yaptın bir saat anca.
Bu ne kadar sürecek?
Hepsini bitirene kadar.
Anneciğim daha birkaç tane girmiş. Nasıl bitecek hepsi?
Bitireceğiz.
Bitiririz.
Emre, Metin başım şişti.
Anne koy buraya.
Ya koy işte hızlı bitsin.
Hayır koy.
Şu
Ya.
Gerçekten.
an engel oluyorsun.
Ha, ama bunu bitirmeniz lazım.
Şu an
Bunu bir sonlandırmanız lazım. Hii, kafama gelecekti.
Tüh tutturamadım.
Metin. Hayır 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 atmayın atmayın. Kapattım dur attım kapattım. Atmayın atmayın başım ağrıyor atmayın. Bir saniye bir saniye. Biz buna bir çözüm bulmamız lazım. Buna kafama gelecek atma.
anne hayır ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu bir bitirmemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Nasıl yapacağız?
Ya bir yarış yapın bitirin artık kaldıralım şunları.
Hepsini
Ha.
Hepsi girmez ki.
sokana kadar bitmiyor.
Hepsi girmez ki.
Girecek.
Gidecek.
Girecek.
Bir şey seçin, bir yarış seçin, atan kazansın.
Gidecek.
Tamam mı?
Ne yapabiliriz ki?
Atan kazanan <laughs> yok.
Olmaz mı öyle?
Bir şey bulamadı ki.
Bulursunuz bulursunuz hadi.
Hamburger.
Ne?
Kendi aranızda halledin artık tamam mı? Hadi kendi. Atıyorlar yani şöyle olsun böyle olsun.
Aa evet. Diyelim ben atıyorum. Abim bugünün kölem olacak.
Ha evet.
Giriyor kölem oluyor.
Aa mantıklı.
Evet hadi. Ha, hadi topla Metin Ali gel gel.
Bak.
Oyunda ben kazanıyorum.
Beynim var.
Ben kazanacağım.
Metin Ali hadi gel şimdi sen bu kalemleri topla yerden hadi topla topla topla.
Ben şu üsttekileri alayım.
Benim beynim olmasa bulamayacaktım.
Şu önce yerdekileri al. Al yerdekileri topla. Hadi anneciğim aferin topla. Ben de kalemliği vereyim koyayım oraya.
Başka var mı?
Ver.
Şimdi ne yapalım ne yapalım. Hadi bakalım. Nereye koyacaksınız?
Bence yok. Böyle diyeceğiz.
Hı?
Dur bir saniye, dur bir saniye bekle ben ayarlayacağım tamam mı?
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi çocuklar yaptık düzenledim şöyle bir saniye bir saniye.
Arkadaş.
Amerika'ya bomba göndereceğiz.
<laughs>
Çok mu uzak oldu?
<laughs> Yo iyi.
Yok.
Uzak olması iyi zaten.
İyi mi? Tamam. Şimdi Yunus Emre, Metin Ali al şu kalemi de.
Bak.
Bir şey söyleyelim.
Tamam sıra bende.
Söyleyeceğim bir bana bakar mısınız?
<laughs> Heh.
İkiniz de bana bakın.
Baktık.
Yapın kazanın ve oyunu bitirelim. Tamam mı?
Hayır.
Hayır.
Evet ya.
Hayır.
Hayır.
Başım şişti.
Hayır.
Hayır.
Vallahi.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hadi hadi bunu bitireceğiz.
Hayır. Hayır.
Sen başka bir dilde değil mi?
Hayır.
Heh.
Yo, no lazım.
Ne dedin?
<laughs> Kendi
Ve Yunus Metin Ali sıkıntıdan İngilizceyi çözdü.
Hayır dedim.
Hayır dedi. Tamam.
Evet.
Tamam Yunus Emre. Onu anlamıyoruz ama seni anlıyoruz. Hadi şimdi nasıl yapacaksınız?
Hayır.
Ben başlayacağım.
İlk atışı kim yapacak?
Tüm kalemler girene kadar.
Son göz kırpan başlar.
Son göz kırpan mı?
Ben.
Ne hesaplıyor lan bu?
Oğlum senin gözlerin zaten kapalı.
Bir dakika. Nefes alan başlar.
Zaten kuralı kendin koyuyorsun. Oyuna da kendin başlıyorsun. Hadi başla.
Son çeken kazar.
Son çek. Ne?
Ne?
Oğlum ne yapıyorsun?
Kendi
Sana bakan yok, sana bakmayan kazanır. Şey olur. Ya bir şey bulsan işte ben
ne hesaplamaya çalışıyorsun?
Kurban olayım. Biz klasik yöntemlerle gidelim mi?
Evet.
Taş, kağıt, makas. Haydi bakalım. Kim? Evet.
böyle yaptım.
He şöyle yaptın sen.
Bu bir şey anlamına gelmiyor ki ama.
Heh.
Şöyle yaptın sonra.
Hadi.
Hayır, benim işim.
Ya git.
Metin Ali sen makas yapmadın mı?
Hayır, böyle yaptım.
O ne? Hadi o ne? Hadi
<laughs>
Taş çubuk.
bana açıklama yap. Bana açıklama yap. O ne?
Çubuk.
Çubuk.
Ama tahta sopa var ya böyle.
Tamam, sopa taş yine o sopayı da kırar.
Hayır.
Evet.
Kırmaz mı?
Hayır.
Kırar.
Kırmaz.
Hadi Emre bir daha yapın.
Tamam.
Bir yine canım oğlum hilelerine başladı.
Ağlama.
Emre seninki de demir kap deseydin o
Ağlamayın.
Evet.
zaman.
<laughs>
Çelik çelik.
Emre'ninki de çelik el.
Yani.
Plaka plaka.
Şimdi haydi bakalım.
Ay, içindekini alsana dur. İçinde var bir tane.
Bir saniye, bir saniye. Şöyle alalım size. Şimdi
Atamayacağım.
tamam da hayır hayır, ne için atıyorsun Metin Ali?
Tabi oraya gönderirsen.
Aa, ben onu unuttum. Ben öyle vallahi unuttum ben.
Zaten
Alayım şunu.
Ya hayır, belki
girmedi boş ver. Girmedi.
Dur. Dur bir saniye, hadi hadi söyle
girecekti. Tamam.
Sen söyledikten sonra girecekti zaten kanatlanıp şöyle.
öyle atın.
Abim bana tüm parasını verecek. Girdi, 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 girdi.
Param yok ki.
Vardı kumarı, ay kumar diyorum.
Emre kumbarasını boşaltıp tüm
Cüzdan.
Yoktu ki.
cüzdanını boşaltıp Emre
Vardı.
Yok.
boş cüzdanı Metin'e verirsin.
Ben gördüm.
Tamam.
Cüzdanım benim yok.
Metin Ali ama bu nasıl böyle oldu? Ben şok.
Oha. Para deyince direkt giriyor.
Ben şok yani.
<laughs>
Ben şok. Hadi bakalım.
Sen de.
Metin Ali'nin tüm, Emre'nin tüm cüzdanı gitti yani bu arada. Hadi bak. Emre cüzdanını geri al.
Eğer bu girerse Metin tüm dediklerimi yapacak bir gün boyunca.
Ata.
Yes!
Ah Emre ya. Hadi bakalım.
Gitti.
Eğer bu giderse abim benim kölem olacak.
Kaydı.
O
<laughs>
Emre.
olmasaydı var ya, olmasaydı gidiyordu.
Yok lan ay şeyde kaydı.
Köleliği ucuzundan kaçırdın. Ucundan kaçırdın Metin Ali.
Bu giderse bir şey de.
Bu girerse Metin paramı almayacak.
Hadi.
Tamam.
Tüh.
Para gitti.
Bu giderse abim kölem olacak.
Metin Ali köleliğe taktı. Hadi bakalım Yunus Emre.
Taktım ben.
Bu girerse Metin bir daha benim hesabımdan girmeyecek. Tüh.
<laughs> Bu giderse abim benim tüm gün boyunca kölem olacak.
Metin ucuz kurtuldu. Aha. Emre, Metin Ali senin kölesi yapacak bu gidişle.
Ben.
Çünkü sürekli aynı şeyi söylüyor.
Hayır.
Hadi bakalım sıra sende, at.
Olmayacak.
Hadi.
Bu girerse Metin asla beni kölesi yapamayacak. Oo tutturamıyorum ya.
Bu giderse abim bana hamburger verecek.
Aa.
Bu giderse abim bana
Hadi.
<laughs> Aa.
hamburger verecek.
<laughs>
Giremiyor abi.
Bir kere Metin Ali sen bir kere tutturdun ya, bir daha tutturabilirsin. Hadi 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 Yunus Emre.
Bu girerse Metin tüm parasıyla bana yemek alacak.
Ya girmiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeyim.
Dur. Aa, ben söylemeyi unuttum.
Çok mu uzak?
Dur dur söylemeyi unuttum.
Bir şey söyleyeceğim. Sanki çok uzak. Biraz yakınlaştırayım.
Bir dakika. Bu
Dur
Hı, tamam.
giderse abim bana
biraz da fazla yakın oldu.
Metin Ali gel dökülenleri bir topla anneciğim. Topla.
bu giderse abim bana hamburger alacak. Ama dur, topla dedin de ben
<laughs>
Topla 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 topla.
ondan hazırlık olarak, deneme
Topla topla
Ya bir yürü git ya.
olarak
yerdekileri al al al. Al hadi bakalım. Hadi. Şurada da var, şurada da var. Şunları da al. Hadi bakalım. Hadi geç.
ben hazırlık olarak atmıştım onu.
Hadi bakalım şöyle.
Atıyorum dur.
Hadi.
Şunu da alayım, neyse dur.
Hadi.
Bu giderse abim kölem olacak.
<laughs>
Hadi. Hadi Yunus Emre.
Sen de?
Dur Emre bir şey seçecek. Emre karar veremedi hadi.
Eğer bu girerse Metin bir gün boyunca top oynamayacak.
<gasps> Allah korusun.
Yes!
Hadi ya, ucundan gitti ya.
Metin Ali.
Bu giderse abim son bir hafta boyunca gece yarısı baba ve senle birlikte o halı sahaya gideceğiz.
Metin Ali ucuz kurtuldun.
Bir hafta boyunca.
Ay Allah korusun. Hayır hayır hayır.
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 Hayır ya.
Allah'ım çok şükür çok şükür.
Allah'a şükür.
Ben onu takacağım, ben onu taktım, ben onu taktım, ben onu taktım.
Allah'ım çok şükür. Hayır hayatta olmaz.
<laughs> Hayır.
Ben hayatta gelemem her gece halı sahaya. Hadi Yunus Emre.
Bu girerse Metin Fenerbahçe'nin şampiyon olduğunu göremeyecek.
Oğlum zaten göremiyor ya. O girmese de olur.
Tüh.
Hı. Hiç büyük bir kayıp değil ya. Büyük bir değişiklik olmadı hayatımızda.
Bu girerse dediğimin aynısı olacak. Yani
Ha, aynı şey hayır. Aynı şeyi sürekli
Hayır, aynı şey yok.
ya hayır hayır hayır.
söyleyemezsin. Hayır hayır.
Aynı şey yok.
Dediğimin aynısı olacak. Tam bu girerse
Hayır oğlum.
Hayır ben kabul etmiyorum.
bir hafta boyunca halı sahaya gideceğiz.
Hayır.
Bir haftaya döndü.
Hayır. Aynı şeyi sürekli söylemeyeceksiniz. Hayır. Ben kabul etmiyorum.
Ne desem ne desem.
Ağlama.
Her şeyin tek hakkı var. Hadi. Hadi bakalım. Haydi Yunus Emre.
Eğer bu girerse Metin futbol kursundan ayrılacak.
<gasps> Metin. Metin.
Hadi.
Allah korusun.
<laughs>
Ya girecekti, bana ne?
Hayır.
Ben saymam ki.
Çak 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 çak.
Ben saymam, ben saymam.
Ben de say bana ne?
Çak.
Bana ne?
Ama hayır. Böyle hayati şeyleri söylemiyoruz. Ay yok okuldan alıyorum, yok kurstan alıyorum, yok şuradan al.
Okuldan alıyorum olsun, okuldan almak o.
Ya çok çok okuldan alacağım olmayacak hiçbir zaman.
<laughs>
Hadi. Hadi.
Ne desem ki?
Hadi bakalım Yunus Emre.
Hadi.
Çok düşünme oğlum. Çok mu zor?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Salla şöyle.
Eğer bu girerse Metin'in bütün futbol oyunlarını sileceğiz.
<gasps> Metin.
Tamam.
Metin. Ay.
Kenardan gitti.
Bu giderse abimin telefonu bugünlük full benim olacak.
Metin.
Benim telefonum da abimin olacak.
Emre. Aha çok şükür.
Allah.
Hadi bakalım. Oğlum çok zor şeyler söylüyorsunuz ama ha.
Eğer bu girerse Metin bir gün boyunca elektronik bir cihazı elleyemeyecek.
<gasps> Evet bana çok uyar.
Ha, içinden girdi çıktı.
<laughs> Hayır.
Olmuyor.
Metin, Metin, Metin hayatın üstüne oynuyor Yunus Emre.
Bu girerse
Ha? Hadi. O girerse ne olacak?
annem bugün boyunca telefonunu full bana verecek. Şimdi çekilir misin biraz?
Hayır hayır, bunu soruyu geçelim ya. Bunu geç.
Çekil biraz.
<laughs> Ay geçelim bunu. Allah göz. Ay çok şükür çok şükür bakamadım bir an.
Döndü döndü bir tanesi var.
Hadi Metin Ali, hadi Yunus Emre, hadi.
Ne diyebilirim ki? Adamda bir şey yok top dışında.
Evet. Metin Ali'nin en hassas noktası gol.
Yok.
Bu girerse bir ay boyunca top ellemeyecek. Tüm topları kaldıracak.
Ama onun şeyi var.
Bana ne? Bana ne?
Kursu var. Hayır hayır hayır, bu olmaz.
Tam kursta oynasın. Ondan sonra hiç oynamaz.
Da sadece kurs ama.
Evet.
Ama olmaz, evde antrenman yapması lazım.
Yok yok, tamam tamam.
Çünkü tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bir de giriyormuş.
<laughs>
Aa, Emre.
İçine girip çıkıyor.
Bu giderse
Evet. Hadi.
Kadın mı beceriksiz?
yaz tatili bitene kadar gece yarısı full halı sahaya gideceğiz.
Hayır hayır hayır.
Eğer bir şey derseniz hamburger ısmarlayacaksınız.
Hayır hayır. Ben yokum, ben yokum. Ben. Ay evet, ben hamburger ısmarlayacağım bir saniye. <laughs> Direkt ay çok şükür. Oğlum ya böyle zor şeyler girmiyor. Bitirelim mi oyunu?
Hayır.
Girmiyor, girmiyor.
Hayır. Son bir tur daha.
Lütfen. Hadi.
Dedi bir ay boyunca gideceğiz halı sahaya.
Herkese birer hak tek vereceğim. Bir hak tek.
Tamam aldım. Ben bunu istiyorum.
Hadi.
Ben bunu aldım.
Yunus Emre var mı kalem? Hadi.
Şu an ben 1-0'ım. Şunu aldım.
Son, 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 son.
Bu giderse
Ha, hadi bakalım. Hadi.
2 akşam boyunca halı sahaya gideceğiz.
Allah'ım çok şükür. Halı sahadan kurtuldum, sen geç. Hadi bakalım.
Hadi.
Eğer bu girerse Metin bir ay boyunca kazandığı parayı bana verecek.
Tamam.
Topladığı tüm para üstlerini falan.
Hı.
<gasps> Tüm harçlık gitti.
O da girmedi zaten ya.
Aa, çok şükür, çok şükür.
O.
Şimdi ortalığı toparlıyoruz.
Dur ben ne demiştim?
Tabii ki de hayır.
He.
Bugünlük bu kadar gürültü yeter.
Hayır, hayır, hayır.
Metin Ali, bugünlük bu kadar gürültü yeter lütfen.
Hayat çok güzel değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle, kesinlikle hayır, hayır, hayır. Metin hayır, hayır. Kalk çık oradan, çık, çık, çık. Metin çık oradan, çık, çık, çık. Hayır. Yunus Emre hadi gel toplayın bunları anneciğim. Hadi. Bugünlük bu kadar gürültü yeter.
Bana bir şey mi dedin? <laughs>
Sana bir şey demedim hadi. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye, nereye? Metin Ali.